Seslendirme, derin, gizemli. Valentin Orlandi sunar. Taşacak Bu Deniz. Kesit, kararmış bir mezarın yakın planı. Taşın üstünde belirsiz bir yazı. Kamera mezarın üzerine kayar, sonra karanlık bir figürün yüzüne odaklanır. Figür, soğuk, kararlı. Mezar var mı? Aniden sahne değişir. Bir aile yuvası. Kapı çırpılır, bir adam ve kadın içeri girer. Genç bir kız ayakta, gözleri donuk. Baba, gülümseyerek ama gergin. Annem, baban geldi. Tanış kızımla. Kız hiç tepki vermez, bakışları donuk ve soğuk. Kesit, evde bir gerilim. Bir adam ve kadın göz göze gelir. Yılların birikmiş öfkesi hissedilir. Ses, kızgın, yüksek. Siz benim yuvamı yıktınız. Şimdi de sizin yuvanızı yıkmaya geldim. Ses düşük ama keskin bir şekilde devam eder. Malınızı, mülkünüzü satıp savacaksınız. Hızla kesit, bir arabada, gece yol alırken bir figür derin düşüncelere dalmış. Saatin tik takları hızla duyulmaya başlar. Ses, yavaşça, karanlık bir şekilde. Tik tak. Tik tak. Kesit, lüks bir köşk. Her şey çökmek üzere. Gerilim doruğa ulaşır. Ses, kızgın ve tehditkar. Gelin buraya, burada daha güzeli var. Aniden büyük bir patlama sesi. Köşk yerle bir olur. Ekran kararır. Denizin hışırdayan sesi yükselir. Seslendirme güçlü ve son derece tehditkar. Taşacak Bu Deniz. Cuma günü TRT1'de. Ekran tamamen kararır. Beyaz harflerle metin görünür. Metin, Valentin Orlandi sunar, Taşacak Bu Deniz.